Jineoloji aslında çok uzun bir geçmişi olan bir kavram değil Kürt kadınları açısından, ancak tarihsel olarak ele aldığımızda ya da içerik tartışmaları yaptığımızda aslında tarih boyunca kadınların gündeminde olması gereken bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Tarihten bu yana aslında kadınların, kadın hakikatinin, kadın toplumsallığının örtüldüğü, yok edildiği, çarpıtıldığı ve deyim yerindeyse katmanlar boyunca üzerine toprak örtüldüğü bir gerçeklik var. Bu toprağın, ölü toprağın kadınlar üzerinden atılması, bütün o katmanların deşilmesi, yani ulus devletten tutun da bugün işte kapitalizmde kadının hakikatinin nasıl çarpıtıldığı, nasıl yok edildiği ve kadının nasıl tahakküm bin yıllar boyunca yaratılan erkek egemen sistemde nasıl tahakküm altına alındığına ilişkin önemli bir araştırma ve inceleme alanı jineoloji bizim için. Kadın hakikatinin ortaya çıkarılmasında işin tarihsel boyutuyla ciddi bir araştırma ve inceleme gerekiyor. Bunu da jineoloji kendi önüne koydu çalışma olarak. Ve bunun sonucunda aslında yaratılan erkek egemen sisteme karşı da kadın toplumsallığının ve kadının toplumdaki yerinin tekrar açığa çıkarılması ve tekrar hak ettiği konuma getirilmesi ve bununla birlikte de eşitlik, adalet ve özgürlüğe dayalı bir sistemin yeniden bütün dünya halkları, bütün dünya kadınları ve bütün bir evren için, doğa için, bütün canlılar için, bütün bir evren için yeniden yaratılması hedefleniyor. Jineoloji bu anlamda önemli çalışmalar yürütüyor ve kadınların aslında bütün o tarihsel sürecini bilerek işin sosyolojisini, işin tarihini, eğitim boyutunu, sağlık boyutunu, bütün bir yaşamın etik estetik ölçülerle yeniden örülmesi ve benzeri, yani yaratılan erkek egemen sistemin tümüyle alanının daraltılması ve kadın yaşam alanının, kadının özgürlük yaşam alanının genişletilmesi adına bütün bu çalışmaların yürütülmesi için jineoloji önemli bir alan açıyor. Kadınların deneyimlediği ve bugün aslında açığa çıkan boyutuyla bunun ortak yürütülmesi gerektiği üzerinden ciddi bir tartışma var. Çünkü dünya kadın hakları bugün biraz da teknolojinin de gelişmesiyle birlikte birbirinden daha hızlı haberdar oluyor. Daha çok örgütlenme alanı bulabiliyor ve ortak dayanışmanın aslında bütün bu erkek egemen sistemle mücadele ederken ya da kadın kazanımlarını korumaya çalışırken ya da yaşamlarımızı korumaya çalışırken ya da şiddetle mücadele ederken nasıl bir önemde olduğu ya da nerede durduğu, bize neler kattığı, neler kazandırdığı çokça deneyimlendi ve artık bunları bilgi olarak ve bilinç olarak da bütün dünya kadın hareketleri, mücadele hareketleri bunun farkında. Bu yüzden de ortak mücadele daha çok konuşulur oldu. Daha çok gündemlerimizi işgal eder oldu. Yani bugüne kadar hep şiddet konuşuldu, hep tahakküm konuşuldu, ayrımcılık konuşuldu. Yani bütünüyle bir ataerkil sistem ifşa edildi ama buna karşı bu mücadelenin nasıl yürütülmesi gerektiğini de aslında konuşuyoruz ama bunun ortaklaşması gerekliliği Ve mücadelenin ortaklaşması gerekliliği artık bütün kadınlar açısından belki de tek çıkış noktası bütün bu sisteme karşı mücadele ederken ve çıkış noktasının da ötesinde bir gereklilik ve hepimizin de aslında artık farkında olduğu bir durum. Ortak mücadele hattını örerken aslında bunun birçok yol ve yöntemi var. Yani kadınlar tarih boyunca belki bunu değişik şekillerde deneyimlediler, açığa da çıkardılar. Bugün hem küresel çapta hem ulusal çapta hem de yerel düzeyde birçok kadın dayanışması ve kadın birlikteliği söz konusu. Ancak bunların bir aradalığı, birbirlerinden haberdar olmasını sağlayan, birbirlerine güç katmayı sağlayan, o dayanışmayı bir küresel çapta sinerjiye çevirmeyi hedefleyen kimi projeler de aslında ya da kimi fikriyatlarda aslında Kürt Kadın Hareketi'nde bir süredir gündeminde. Dünya Kadın Konfederalizmi bunlardan bir tanesi ve konfederal sistemde konfederal şekilde örgütlenecek bir kadın dayanışma ağının ortak mücadele hattının bugün belki Jin Jiyan Azadi felsefesiyle de ortaya çıkan ya da o sloganla birlikte ortaya çıkan bütün o mücadelenin yarattığı enerjiyi ortaklaştırmada, birleştirmede önemli bir katkısı olacağı fikrindeyiz.